Gözlerin bir diken, yüreğe saplanmış. Çıldırasıya sevilen, işkencesine dayanılamayan gözlerin bir diken. Rüzgardan koruduğum, ötesinde acıların, gecelerin derinlere sapladığım. Kandiller yanar ışığına. Geceler dönüşür sabaha, bense unuturum birden. Göz rastlar rastlamaz göze. Yaşadığımız bir vakitler kapının ardında, yan yana. Şakırdın sanki konuşurken, isterdim konuşmak ben de. Dudaklarda hayır mı kalmıştı ki o bahar gibi dudaklarda. Sözlerin güvercin gibi yuvamdan uçtu gitti. Kapımız sonbahar kadar sarı, basamakları ardından fırladı gitti. Canının çektiği yere. Aynalar oldu paramparça. Yığıldı içimize acı üstüne acı. Topladık sesin küllerini, getirdik bir araya. Böylece söyler olduk acılı türküsünü yurdumuzun. Hep birlikte sazın bağrına ektik bu türküyü. Evlerin damlarına taş fırlatır gibi fırlattık, attık bu türküyü. Alın dedik. Sancıdan kıvranan kalplere, oysa her şeyi unuttum ben şimdi. Ya sen, ya sen sevgilim. Sesini kimselerin bilmediği, belki de gidişindir senin ya da susmandır sazı paslandıran. Dün seni limanda gördüm, yapayalnız, yolluksuz yolcu. Bir yetim gibi sana doğru koşuyordum. Arıyordum sanki yaşlı anamı. Nasıl, nasıl yemyeşil bir portakal ağacı kapanır bir hücreye ya da bir limana, nasıl saklanır gurbet elde ve yemyeşil kalır. Yazıyorum not defterime. Limanda dura kaldım. En dondurucu kış kadar soğuk gözler gibiydi dünya. Doluydu portakal kabuklarıyla ellerimiz. Ve hep çöl, ve hep çöl, ve hep çöldü ardım. Seni yalçın dağlarda gördüm, kuzularınla kovalanan çoban kızı. Sen benim bahçemdin, yıkıntılar ortasında. Bendim o yabancı, bendim kapını vuran. Ey gönül, ey gönül, kapı kalbimin üzerinde yükseliyordu. Pencere, taşlar ve çimento kalbimin üzerinde. Seni su testilerinde gördüm, buğday başaklarında yıkık dökük. Hizmet ederken gördüm gece kulüplerinde. Sancıların şimşeklerinde gördüm ve yaralarda. Bağrımdan koparılmış ciğer parçası sensin.
Dudaklarıma ses olacak yel sensin. Ateş ve akarsu sensin. Gördüm seni bir mağaranın ağzında yetimlerinin çamaşırlarını iplere asarken. Gördüm sokaklarda seni ve ateş ocaklarında, kaynayan, kaynayan kanında güneşin ve ahırlarda ve bütün tuzlarında denizin ve kumlarda toprak gibi güzel, Yasemin gibi ve çocuklar gibi. Ve and içerim ki bir mendil işleyeceğim yarına kadar gözlerine sunduğum şiirlerle süslü ve bir tümceyle baldan ve öpücüklerden tatlı. Bir Filistin vardı. Bir Filistin gene var. Gözleriyle Filistin, kollardaki göğüslerdeki dövmelerle Filistin, adıyla, sanıyla Filistin. Düşlerin Filistin'i ve acıların, ayakların, bedenlerin ve mendillerin Filistin'i, sözcüklerin ve sessizliğin Filistin'i ve çığlıkların ve ölümlerin Filistin'i, ölümün ve doğumun Filistin'i. Taşıdım seni eski defterlerimde, şiirlerimin ateşi gibi, kumanya gibi taşıdım seni gezilerimde. Koyaklarda çağırdım seni bağıra bağıra. İnlettim senin adına koyakları. Sakının hey! Kayaları döve döve şarkımı koparan şimşekten, benim genç, benim gençliğin yüreği, benim beyaz kanatlı atlı, benim yıkan putları. Kartalları tepeleyen, şiirleri benim eken, tüm sınırlarına Suriye'nin, zalim düşmana bağırdım. Ey Filistin, ey Filistin, senin adına ölürsem ey böcekler, vücudumu didik didik edin. Karınca yumurtasından kartal çıkmaz hiçbir vakit. Yalnız yılan çıkar, zehirli yılanlardan. Ben barbarların atlarını iyi bilirim. Bir ben dururum onların karşısında. Bir ben, gençliğin yüreğiyim her daim. Yüreğiyim beyaz kanatlı atların, beyaz kanatlı atlıların.